Burun tıkanıklıklarının sebepleri çok. Bunlardan bir tanesi yeni doğanda koanal atrezi dediğimiz burun arka bölümünün kapalı olması, tamamen doğumsal, konjenital veyahut da bazen orta bölümünün veyahut da bazen burun ön deliklerinin kapalı olmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu ilk belirtisi tabii çocuk çocuğun meme emememesidir. Çocuklar çünkü ilk doğdukları zaman ilk yedi gün veya bir on gün burun solunumu yaparlar. Hiç dikkat ettiniz mi? Çocuk annesinin memesini emerken hiç ağzını açmaz, devamlı meme emer. Demek ki burunda bir tıkanıklık varsa bu çocuğumuz e, nefes alamayacak. Alamayınca ağzını açacak, meme ememeyecek, beslenemeyecek, aile için problem olacak. Bu gibi bir durumlarda bir endoskop vasıtasıyla, fleksibl bir endoskop veya rigid bir endoskopla burun arka bölümüne veya burun içine bakarak bunu değerlendirmemiz lazım. Bu bir konjenital olay olarak karşımıza çıkıyor. Ama esas konumuz küçük çocuklarda geniz etleri bizim için çok büyük problem teşkil ediyor. Geniz etleri nazofarenkste, yani genzimizde bulunan lenf yapılarındandır. Bu lenf yapıları bademcikler de lenf yapıları, lenf bezleri boğazımızdaki e, hepsi birer tonsildir, yani bademciktir. Yani geniz etlerimiz, bademciklerimiz, östaki borusu ağzındaki bademciklerimiz ki onlara torus tubaris adını veriyoruz, dil kökündeki bademciğimiz, bunlar hepsi bir altıgen şeklinde ağzımızın içini kaplamıştır. Ve iki, bunların birbirlerine bağlayan lenfatik yolları da var. Ve yani dolayısıyla birbiriyle irtibatlı. Aynı otellerdeki fotosellül lamba şeyler gibi, kapılar gibi. Sizi gördüğü zaman nasıl o kapılar açılıp kapanıyorsa dışarıdan gelen kızamık, kızamıkçık, su çiçeği gibi bakteriler gel, boğmaca gibi bakteriler geldiği zaman bu lenf bezleri de dışarıdan gelen ajanlara karşı derhal uyarılıyorlar ve e, hareketli hale geçiyorlar. Vücudumuzdaki antikorlara şu bakteri geldi, şu virüs geldi gibilerde bir uyarı yapıyorlar ve böylece bütün immün sistemimiz harekete geçiyor. İşte geniz etlerinde, genzimizde bulunan bademciğimiz burundan giren havanın eğer geçmesine mani olursa ne zaman olur? Bu da adenoid vejetasyon hipertrofisi adını verdiğimiz adenoid vejetasyon dediğimiz durumlarda olur. O zaman çocuk burundan nefes alamaz. Alamayınca da e, beslenemez. Bu çocuklar e, tedavilerinde hekimler tarafından büyüdüğü zaman geçer. Şimdilik bir şey dokunmayalım, ilaç verelim. Her aydan aya bir kontrol, bir antibiyotik, işte oyalama sürecine giriyorlar. Bu oyalama sürecinde çocuklar zaman kaybediyorlar. Neden? Çünkü bir müddet sonra bu geniz etleri nedeniyle östaki borularının da ağzı kapanıyor.
Burun bölmeleri eğriliyor. Burun etlerinde büyüklükler meydana geliyor. Çene, çene bozuklukları oluşuyor. Damak yükseklikleri oluşuyor. Yani ileri yaşlarda kulak perforasyonlarına kadar giden problemleri oluyor. Yani çocuklar belki zaman aşımıyla, süre geçmesiyle, vücuttaki anatomik yapıların büyümesiyle o geniz etleri küçülmüş gibi görünüyor. Eski yapılarından bir şey kaybetmiyorlar ama anatomik boşluklar genişliyor ama yaptıkları tahribat, yaptığı tahribat ilerisi için önüne geçilmez problemler meydana getiriyor.